Günaydın Türkiye'nin güler yüzleri, günaydın Türkiye'nin hep gülecek yüzleri. Halk TV stüdyolarından yeni bir Neler Oluyor programından günaydın. Bugünkü konuğumuz Sayın Profesör Doktor Mümtaz Soysal, siyasetçi kimliği, akademisyen kimliği ve hepsinden önemlisi Türkiye'de geçmişte neler olduğunu bugünümüze bağlantısını sağlayan ender duayen kişilerden bir tanesi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Bugünkü programımıza biraz değişiklik yapıp gündemi kısaca 5 dakikalık bir süre içinde değerlendirip size bir takım düşünce ve görüşlerimizi aktarmak istiyoruz. Türkiye'de nereye gittiği belli olmayan, sözde terörü engellemek, annelerin ağlamasını sonlandırmak için başlayan bir açıkça terörle teröristle mücadele süreci var. Terörle teröristle mücadele süreci hafta içinde Kandil'den gelen açıklamalarla yeni bir şekil aldı. Kandil'den gelen açıklamalar çok açık gösterdi ki terör örgütüyle bizim iktidarımız, devletimizi yönetenler açık açık pazarlık etmişler. Bu pazarlığın nerelere gideceği yakında belli. Biraz da konumuza dönmek istiyorum. Dün İstanbul'da Avrupa Ceza Baroları'nın düzenlediği ceza yargılamasında insan hakları isimli bir seminer, bir konferans vardı. Bu seminer ve konferansta Adalet Bakanı'yla, Sayın Adalet Bakanı'yla Sayın İstanbul Barosu Başkanı karşılıklı olarak birbirlerine bir takım sözlerde bulundular. Adalet Bakanı İstanbul Barosu Başkanı Sayın Kocasakal'a bir görüntüleri izleyin. Sizin ve Silivri yargılamalarındaki avukatların neler yaptığını görürsünüz. Bunları Almanya'da yapabilir misiniz diye sorduğunda İstanbul Barosu Başkanı çok acı bir şekilde bunların hiçbirini Almanya'da yapamazsınız. Ama siz buradaki yaptıklarınızı Almanya'da aklınızdan bile geçiremezsiniz diyor. Duruşma salonlarında avukatlar robokoplarla zor kullanılıyor. Söz taleplerinde ısrarcı olmaları halinde sözleri kesiliyor ve ısrarcı olmaları halinde duruşma salonlarından atılıyor.
Pardon. Ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezasıyla cezalandırılacak kişilerin savunma hakları avukatlarıyla birlikte 2 saatte sınırlanıyor. Duruşmalar sözde cezaevi kampüsünün yanında denmek suretiyle bir fiil cezaevinin içinde yapılıyor. Aleniyet ilkesi tamamen ortadan kaldırılmış. İnsanlar jandarmanın, polisin sis bombaları, göz yaşartıcı bombaları, gaz ve devamında tazyikli sularla engelleniyor halkın, cumhur izleyicilerin duruşma salonuna yaklaşmaları, hatta ve hatta duruşma salonuna girmeleri. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, yani mahkemeler millet adına karar veriyor. O milletin temsilcileri duruşma salonlarına gelip kendilerine gösterilirse bir yerde oturmak istediklerinde bu haklı talepleri onlarca sıra boşken yer yok, orası avukatlara ait şeklinde geri çevriliyor. Bunların arasında orada yargılama yapılma. Adına yargılama denen bir şeyler yapılmaya çalışıyor. <clears throat> Mahkeme yargıçları bile sanık yakınlarına seyirci olarak isimlendiriyor. Onlarla ilgili konuşurken seyirciler diyor. Bunların süresinde hukuk devletinin inancımızı, hukuk devletine olan inancımızı, adalete olan inancımızı yitirmeden orada yargılamada taraf olmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince görevimizi yapmaya çalışıyoruz. İSO daha bir ağrı. Şimdi orada bir duruşma yapılıyor. Duruşmada avukatlar yasal yasa dışı yorumu objektif olarak insanlara ait. Kendi meslekleriyle ilgili bir temel taleplerinin mahkeme tarafından hiçbir hukuki dayanaktan gösterilmeksizin reddedilmesi anında tepki gösteriyorlar ve dünyanın her demokratik ülkesinde olan protesto etme tepkilerini gösteriyorlar. Bu tepkileri mahkeme farklı yorumlayıp avukatların, buna katılan avukatlar arası hakkında suç duyurusunda bulunuyor. Yani bir yargılama, yargılamanın içinde ayrı bir yargılamaya konu olabilecek bir takım fiiller. Ama bu fiilleri Adalet Bakanı nereden biliyor? Adalet Bakanı yargının tarafı, yargının üst merci ya da herhangi bir merci değil ki.
Kendisine davayla ilgili doğrudan bilgi veriliyor demek.
Yargının içinde yargının faaliyetlerini kolaylaştırıcı, destek faaliyetlerini yürütücü, yönlendirici, denetleyici bir takım organizasyonların içinde bulunan yürütmenin ajanı. Yürütmenin başındaki adalet teşkilatından sorumlu insan. Ama demek ki bu görüntüler, bu gelişmelerin hepsinden an ve an bilgi alıyorlar. Burada kendi kendilerine teslim oldular. Bu görüntüleri seyrettiklerini, bu duruşmalardan bilgi aldıklarını kendi kendilerine uluslararası bir ortamda itiraf ettiler.
İtiraf.
Bu yönden güzel bir gelişme oldu.
Güncel bir değişiklik Fazıl Say hocam. Biliyorsunuz ki İstanbul'da dini duyguları aleni hakaret etmekten mahkum oldu ve mahkumiyeti hükmün açıklanmasının ertelenmesi kararı verildi. Bu karara itiraz etti. Uzun zamandır ilk defa hocam Türkiye'de bir hakim varmış dedim. Öyle güzel bir karar ki içinden o hani medeni kanunumuzda, yani yurttaşlık yasamızda, temel yasamızda herkesin bilmesi gereken, herkesin tabi olduğu temel yasanın en başında belirtilen hakimin boşluğu doldurması, hakimin hukuku yaratması ilkesine son zamanlarda gördüğüm en uygun karar. Baştan sona almış, şekli olarak inceleyip kararın, Sulh Ceza Mahkemesi'nin kararının bozulmasına, kaldırılmasına, itirazen kaldırılmasına karar vermekle birlikte içinde çok güzel her hukukçunun, her insanın, her düşüncesini açıklamakta hür olduğunu düşünen insanın okuması gereken bir karar. Mutlaka internette, belli web sayfalarında bu var. Ben özellikle meslektaşlarıma, konuyla ilgili her kişiye bu kararı okumasını istiyorum. Buradan da Fazıl Say'a tekrar geçmiş olsun diyoruz. İnşallah yeni yargılamada yeniden yargılanacak.
Yeniden yargı.
Orada geçmişte yapılan hatalar yapılmaz.
Adalet yerini bulur inşallah.
Çağımızın gereken adalet yeri, çağımızın gerektirdiği adalet yerinde bulur. Hocam başında başlamıştık. Bir teröre çözüm adı altında Türkiye'de bir takım faaliyetler yürütülüyor. İlk Oslo görüşmeleri diye çıktı. İktidar ilk önce inkar etti. Sonra kabul etmek zorunda kaldı. Çünkü ortaya somut taraflar, somut doneleri, anlaşma metinlerini koydular. Arkasından İmralı'daki terörist başıyla, bebek katiliyle görüşmelerde bulundular. Bunlarla gelinen süreçte Kandil'e mektuplar geldi gitti. Ya hukuksuzluk içinde bir şeyler varken burada ana konuyu şöyle diyorlar hocam. APO ve teröristler serbest bırakılıyor. Türkiye'de yurduna, vatanına hizmet etmiş birçok kimse, başta askerler olmak üzere, Genelkurmay Başkanı olmak üzere içeride tutuluyor. Bu davanın sonucunda APO'ya af çıkacak ve Balyoz, işte Silivri'deki Ergenekon benzer davalar neticesinde, Oda TV gibi davalar neticesinde ceza alacak ulusalcı olarak adlandırılan yurtsever iktidara karşı kimseler de bir aynı sebeple yorumlanıp çıkartılacak bir afla bunlar da ilk önce kamuoyu gözünde mahkum edilip sonradan iktidar tarafından affedilecek. Bunu da bir anayasa değişikliği bekliyor. Anayasa değişikliğinin içinde de Türkiye'ye yeni bir sistem, başkanlık sistemi gelmek istiyor. Hocam baştan tüm gelişmeleriyle Anayasada bu meclis anayasa yapabilir mi? Anayasa yapmaya muktedir midir? Öyle bir kurucu meclis kimliği var mıdır? Anayasanın temel değişmez maddelerini değiştirebilir mi? Türk, Türk değil gibi unsurları anayasa içinden çıkartabilir mi? Başkanlık sistemi getirilebilir mi? Getirilirse neler olur?
Hayır.
Buyurun hocam.
Oldu. Şimdi yeni bir süreç bir başlıyor, yoksa mevcut olan bir anayasanın kurallarına göre yapılacak işler mi var? Türkiye'de bir ihtilal olmadığına, rejim baştan aşağı değişmediğine göre Cumhuriyet'in kendi kuralları içinde bir anayasa değişikliği ama anayasanın değiştirilmesi değil de anayasa hükümlerinin değiştirilmesi söz konusu. Çünkü anayasa değişikliği ister toptan diyelim, ister madde madde Türkiye'de belli kurallara bağlanmış olan bir süreçtir. O sürece uymak gerekir. O sürecin birinci kuralı, hatta sürece girmeden de bir devletin birinci kuralı, eğer hukuk devleti ise hukuk devleti kurallarında devletin en başta saygı göstermesi, ona göre davranması gerekir. Siz de bazı noktalarını söylediniz. Devleti temsil eden, devletin yürütme gücünü temsil edenler ya da hatta yargı gücünü temsil edenler bunlara uymuyorlarsa sistem ister istemez aksar. Bazı aksaklıklar ondan ileri geliyor. Şimdi o zaman baştan alalım. Bu anayasaya göre toptan yeni bir anayasa yapılması için, ki onu başbakan baştan itibaren öyle söylüyor ve yalnız başbakan değil, bugünkü iktidar iktidara gelir gelmez yeni anayasa yapacağız diye bir takım anayasalar sipariş etti. Bunu hatırlayalım yani
Evet.
Evet.
2000 yüzyılın başında şeyini 2010'ların son ortalarına falan da gelmeden daha 2000'lerin başında bununla başlandı.
Komisyonlar kurdu.
Dolayısıyla iktidarın meseleye bakış açısıyla anayasanın gerekleri birbirine tam uymuyor. Onu bir kere not edelim. Bu uyum tabii ki bir yerde, bir ölçüde başka türlü sağlanması gerekir. Yani yargı konusunda dikkatli davranarak anayasa yapımında yargının yeri nedir, iktidarın, politikanın yeri nedir? Onları da iyi şey yapmamız.
Peki hocam bunlar yeni anayasa mı yapmak istiyorlar yoksa mevcut anayasayı değiştirmek mi istiyorlar?
Yeni anayasa sözü zaten yanlıştır. O bakımdan ben yeni anayasa başlığı altında yapılmış olan çalışmalara katılmadım. İlke olarak katılmadım. Çünkü yeni anayasa yapacak bir hukuki zemin yok.
Anayasa değişiklikleri yapılabilir.
Biraz açar mısınız?
Anayasanın
Niye hukuki zemin yok yeni anayasa yapmaya?
ona geleceğim. Bir kere bir anayasa konusunda bir boşluk olması gerekir. Yani ülke anayasasız kalmış olabilir. Darbelerde ortaya çıkan ya da ihtilallerde ortaya çıkan durum odur. Rejim baştan aşağı değişecektir ve o zaman yürürlükteki anayasaya uymak gereği ortadan kalkar. Şimdi onu yapmaya çalışıyor. Öyle bir durum yok Türkiye'de. Evet, geçmişte darbeler oldu. Fakat şimdiki düzende henüz darbe yok ve olmasın.
Yani bir kurucu meclis olmadığını mı ifade ediyorsunuz?
Kurucu meclis olacaksa bile ona kurucu meclis diyeceksek onun sınırları o çerçeveye uymak zorundadır. Yani şimdi diyelim ki kurucu meclis yapsın, siz o sözü kullandınız. O kurucu meclisin nasıl kurucu olacağına yine o düzenin içinde karar vermek gerekir. Yani öyle bir kurucu meclis olacak da ve o yepyeni bir, mesela cumhuriyetle idare edilen bir ülkede krallık olsun ya da bilmem diktatörlük olsun ya da şöyle bir köklü rejim değişikliği olsun diyemez. Öyle bir anayasa yapacak olan kurucu meclis de yetkili sayılmaz. Kurucu meclis ne olabilir? Yani ondan sonraki sürecin üzerinde cereyan edeceği zemini hazırlarlar. Onlar getirir bir takım ilkeleri, oradaki insanlar. Tabii bunların da kimler olacağı önem taşır. Yani bu asıl yetki bizim sistemimizde millette olduğuna göre, milleti temsil eden parlamento olduğuna göre parlamento dışına çıkamaz.
Evet.
Yani ama siz kurucu mecliste parlamentonun da temsilcilerinin olduğu, başka temsilcilerin de bulunması gerektiğini düşünebilirsiniz. Ve öyle bir sistemde kurulabilir. Yani kurucu meclis bunlara karar verebilir. Baştan aşağı rejim değişikliği yapacak bir kurucu meclis olmaz.
Evet.
Şimdiki halde sanki şöyle bir durum devam eder gibi oldu. Hala da devam ettiği izlenimi verilmek isteniyor. İktidar anayasa değişikliği istiyor. Bunun mümkün olduğu kadar katılımla olması için parlamentodaki meclislerin temsil edilen, meclislerin diyorum partilerin temsilcilerinden oluşan bir uzlaşma komisyonu kuruldu. Onlar anayasa yapacaklar dendi. Tamam, bu diyelim ki bir süre için bunun kurucu meclis gücüne sahip olduğunu söyleyelim. O kurucu iktidarın da mevcut anayasanın ilkelerine uygun iş görmesi gerekecek.
Oradan bakınca nedir bu sürecin başlangıcında? Bir parlamenter sistem vardır. Bu parlamenter sistemin içinde bir anayasa değişiklikleri yapılacaktır. Ona bakalım. Onun da parlamenter sisteme baktığınız zaman elemanları, unsurları belli. Parlamentoda adı üstünde parlamento olacak ve o parlamento milleti temsil edercesine kurulacak. O bakımdan parlamentonun nasıl seçildiği de önemli. Oysa Türkiye'de hala bir tartışma var. Baraj çok yüksek diyoruz, %10.
Evet.
Baraj, yani o tartışmanın da çözülmüş olması gerekirdi. Hala çözülmemiş olarak. Yani o nokta bile tartışmalı. Onun çözülmesi gerekirdi. Çözülmedi. Peki ona rağmen kurulan şeyde bu defa parlamenter sistem nedir? Ona tekrar dönelim. Bir temel unsur parlamento olduğuna göre devletin başında kim bulunabilir? Baktığımız zaman parlamenter seçimlere genellikle bu ille cumhuriyetlerde değil, krallık sayılan yerlerde de var. Cumhuriyet olsun, krallık olsun. Bir çeşit devlet başkanı ama kendi iradesini zorlayan bir devlet başkanı değil, daha çok bütün toplumdaki işler düzgün gitsin diye hem sistemin işleyişinin düzgün olmasını sağlayan saygın bir kişinin olması gerekir. Bu kraliyetle idare edilen şeylerde bunu kralla ya da kraliçeyle çözüyorlar. Yani en tipik, en yani geçerli sayılan sistem, bu sistemi doğurmuş olan İngiliz sistemine baktığınız zaman bir kraliçe var. Ama kraliçe adı ve saygı görüyor. O bir çeşit hakemmiş gibi davranıyor. Tam değil. Onun sonuçta onun da iradesi işin içine giriyor ama o sistemi bu kurala uygun olarak sürdürmekle mükellef ve onu da yaptığı ölçüde de saygı görüyor. Yani ben kraliçeyim ama diktatörlük ilan ediyorum demek aklından dahi geçmez.
Demokratik sisteme çok bir müdahalesi olmuyor. Tabii. Evet.
O bir demokrasi sisteminin iyi işlemesi için devletin başındadır. Kral ailesinin iradesini falan da bunun içine katmadan mümkün olduğu kadar yukarı düzeyde olması gerekir. Ama şöyle, o bakımdan da çok kuvvetli olmaması gerekir. Şimdi bizim sistemimizde tartışma şuradan başlıyor. Biz parlamenter sistemin içinde devlet başkanının halk tarafından seçilmesi diye bir şey yok. Halk tarafından, halktan saygı görmesi gereken ve halkın kararlarına itiraz etmemesi, o saygı dolayısıyla gereken bir kişi ya da kuvvet lazım. Kraliyet bunu böyle çözüyor. Bizim sistemimizde de bakıyoruz, başlangıcında 1924 sistemi, şimdiki aşamaya gelmeden önce yürürlükte olan sistem, parlamenter sistem olarak başladı. Ve ama bakıyorsunuz devlet başkanı olanlar işte Mustafa Kemal, arkasından İsmet İnönü. Yani saygınlıklarını zaten tarihten almış olan insanlar. Ben çok kuvvetliyim diye onu kullanmaya tenezzül dahi etmiyorlar. Çünkü ihtiyaçları yok. Zaten o var orada. Yani kralmış, kraliçeymiş gibi saygı gören insanlar. Karizmaları da buna elverişli. Bizim sistemimiz bu çerçevede iyi işliyordu. Şimdi onda yapılan bir değişiklik, biraz Fransız sistemine de imrenerek, hatta özenerek gelmiş olan değişiklik, yarı başkanlık sistemi, yani halka seçtirelim.
Yarı başkan.
Bu daha da demokratik olur deniyor. Ama bir sakıncası gözden kaçmış oluyor. Halka seçtirdiğiniz zaman o kişi, siz istediğiniz kadar anayasaya onun yetkilerini sınırlayıcı bir şeyler koymaya çalışın ki gerekiyor bu durumda. Ama halk tarafından seçilmiş olmak hem kendi gözünde hem halkın gözünde o kuvveti kendiliğinden getiriyor. Orada bir yanlışlık var. Yani yanlışlık demeyelim de doğru yapılıyor sanırken parlamentonun sistemin özüne biraz ters düşen bir şey var. Yani öyle güçlü bir başkanın olmaması gerekiyordu. Dolayısıyla başka türlü bir seçim, ben kim olacak devlet başkanı dediğimiz zaman başka türlü bir çözüm bulmak daha doğru olurdu. Mesela ne bileyim bazı sistemlerde bunu işte yerel yönetimlerin temsilcileri de olsun. İşte bilmem önemli kurumlar varsa onlar da katılsın. Yani toplumun çeşitli kesimleri de katılsın o seçime de. O seçim bir partinin, iktidar partisinin ya da çoğunluk partisinin seçimi olmasın. Onun ilavesini, iradesini biraz başka iradelere de bulaştırmak gerekiyordu. Ya da başka iradelerin, başka noktaların iradesini buna katmak gerekiyordu. Şimdi böyle olmayınca bizde doğrudan doğruya halkın seçimi Cumhurbaşkanı'nın büyük önem taşıyor. Bir yeni bir kuvvetli bir kişi sistemin içine giriyor. Asıl tartışma bu. Şimdi bugünkü durumda da mevcut parlamenter sistemin iş başına getirdiği başbakan, ben başkanlık sistemi istiyorum diye başladı sürece. O tam olmayınca yarı başkanlık sistemine razı olur durumuna geldi. Yani toptan bir anayasa değişikliği yapılıp da başkanlık sistemi getirilmiş olmuyor Türkiye'ye.
Hocam ben bir şey sormak istiyorum. Bu şimdi demokratik sistemde, içinde bulunduğumuz sistemde bir kimseye başkanlık sistemiyle çok fazla güç atfedilmesi sonucunda bunun yani demokratik sistem açısından nasıl bir sakıncası olabilir? İşlevselliğini etkiler mi? Nasıl etkiler?
Tabii şöyle etkiler.
Olumlu, olumsuz.
Yani biraz önce söylediklerim açısından etkiler. Yani sistemin içinde o kadar güçlü bir kişinin olmaması gerekiyor. Bu güç ya da gücü bir seçimden çıkmış değil de başka unsurlardan oluşan, başka unsurlar da o seçime katılıyorsa biraz onların da katılımıyla yani toplumun içinden gene çıkacak. Yani gökten inmeyecek ama krallık şeylerinde neredeyse gökten inmiş gibi gözüküyor.
Hı hı.
Anasından doğmuş olan kişiler. Ama onlar yani meclis iradesinden ya da halkın iradesinden değil de halkın gösterdiği saygıdan yararlanıyorlar. Bu çeşit bir şey olması gerekir. Onun şeyini bulmak da çok zordur. Yani bir yemek pişirirken de yani tam tadını bulmak için kaç kere tadına bakarsınız falan.
Hı hı.
Öyle gitmesi gerekirdi. Dolayısıyla bu sistemin değişikliğinde böyle başkanlık sistemi kurulmak isteniyordu, kurulamadı. Ama onun yerine geçecek ikinci derecede ona benzer bir şey varsa öyle bir şey kuralım deniyor galiba şimdi bu yarı başkanlık sistemiyle.
Yarı başkanlığa gidiyor. Evet.
Orada bir aksayan bir şey olur.
Peki şu anda Türkiye'de Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre bir parlamenter rejim, parlamentodaki en fazla temsilciye sahip kişinin başkanlığında kurulan bir hükümet ve her ne kadar şu ana kadar seçmediyse de halkın seçeceği bir cumhurbaşkanı var. Bizi bekleyen siyasi tablo bu, eğer bir anayasa değişikliği olmazsa.
Ama parlamenter sistemin tarihinde halkın seçeceği diye bir şey yok.
Yani
Yani benim ve bu Fransa'dan ithal edilen sistemde, yarı başkanlık sisteminde aksayan nokta bu oluyor. Parlamenter sistemi onun içine tam oturtamıyorsunuz. Çünkü şöyle oluyor, tabii haklı olarak söylüyorsunuz. Parlamento var, parlamento en güçlü temel unsur değil mi?
ama halkın seçeceği cumhurbaşkanı.
Ha. Ama bir de o var. O zaman bu iki
Yani parlamentodaki siyasi iradeyi belirleyecek siyasal parti, iktidar partisi diyelim ki %44 ile %25 ile seçim sisteminden dolayı iktidara geldi. Ama %60 alan bir cumhurbaşkanı o zaman fiili olarak parlamenter sistem kalktı.
öbürü de öyle var. O daha güçlü. İşte parlamenter sistemi de kaldırma kararı da olmadığı için Sistem biraz bu güçlük içinde işlemek zorunda. Dolayısıyla efendim
Bu anayasa nasıl kaldıracak peki hocam? Yeni anayasa. Yeni anayasa nasıl kaldıracak parlamenter?
bir kere yeni anayasa yapma gücü var mı? Onu zaten oraya gelmek istiyorum.
Şimdi yani şöyle söyleyeyim. Yeni yapılması düşünülen anayasa. Çünkü en sonunda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı çok açık bir şekilde kamuoyuyla paylaştı ki işte şu kadar süre, İktidar Partisi Başkanı da Başbakan da söyledi. Şu kadar bir süre var, verdiniz verdiniz, yoksa biz yeni anayasa tekliflerimizi vereceğiz dedi. Aynen böyle söyledi. Ha, buradaki yeni verilen teklifin yeni olması ya da yeni bir anayasa yapılması olduğunda çıktığı zaman ortaya.
Ama yeni anayasa yapma yöntemini belirleyici gücü yok ki. Bu anayasa süreci bizim yani yakın tarihimizde parlamento için gelen hükümetin yeni anayasa yapma kararına dayanıyor. Ama hükümet acaba yeni anayasa yapma gücüne sahip mi? Değil.
Muktedir değil diyorsunuz.
Onun olabilmesi için
2-3 tane şu anki sayısal durumu 2-3 tane şey. Hocam sohbet çok güzeldi ama reji bir reklam arası diyor. Müsaadenizle bir kısa reklam arası verip kaldığımız yerden sohbetimize devam edeceğiz.
evet.
Tekrar görüşmek üzere.